Ne? <laughs> Ne? Oğlum o hangi kasaydı?
EA Sport. Amını sikim.
Hasan Salah geri gel. Hasan Salah. Ya Hasan gelme. Yok abi ben Hasan'la oynamak istemiyorum ya bu oyunu.
Abi bir önemi yok ki.
Ya oynamak istemiyorum Hasan seninle.
Ve hala güzel oynuyor. Hiç benden daha iyi oynuyor. Şu parmağını sikeyim ya. Ama Bak bak.
Parmağım bir dakika.
Bak bak. Kaldı. Bunun ben yurdum.
Benim hatam olduğumu düşünen arkadaşları permalar mısınız chatten? Perma bana abi. Şu pozisyonun benim hatam olduğunu düşünen herkesi permalar mısınız? Moderatör online. IQ'su o kadar düşük.
Oğlum Ali'ye niye öyle dedin? Ali çağrı sikici.
EA Sport.